Teklifimizi incelediğimde on sekizinci maddenin değişiklik tarihinde bir hata göremedim. yirmi yedi dört iki bin sekiz beş bin yedi yüz doksan üç. Bizim teklifimizdeki rakam da aynı.
Abdullah Bey, o sorunuzu tekrarlar mısınız?
yirmi yedi dört iki bin sekizi bulamadığımızı üç gündür söylüyoruz.
Şurada e, bende var çıktısı, isterse Abdullah Bey'e de o da şey yapabilir.
Tamam, siz açıklamasını, açıklamanızı yapın ona göre.
Şimdi e, beş bin üç yüz elli beş sayılı yasanın on sekizinci maddesi iki bin beş yılının on ikinci ayının yirmi dokuzunda çıkmış bir madde. Bu maddeye e, yirmi yedi dört iki bin sekiz tarihinde beş bin yedi yüz doksan üç sayılı kanunun kırk dördüncü maddesiyle bir ilave yapılmış. E, bu ilave değişikliği e, de bu madde metnine işlenmiş durumda. Madde metninde bakanlıklar ve diğer merkezi idare kuruluşları ile il özel idareleri köye yönelik hizmetlere ilişkin yapım, bakım ve onarım işleri, bölünmüş yol, elektrifikasyon, köy yolu, içme suyu, sulama suyu ve kanalizasyon yatırımlarını kendi bütçelerinde bu hizmetler için ayrılan ödenekleri köylere hizmet götürme birliklerine aktarmak suretiyle gerçekleştirebilirler. Aktarma işlemi merkezi idare kuruluşlarında ilgili bakanın, il özel idarelerinde valinin onayıyla yapılır ve bu ödenekler tahsis amacı dışında kullanılamaz. Bu takdirde iş, birliğin tabi olduğu usul ve us-, us-, esaslara göre sonuçlandırılır. Köylere hizmet götürme birlikleri de bütçe imkanları ölçüsünde bu yatırımlara kendi bütçelerinden ödenek aktarabilirler. Bakanlıklar ve diğer merkezi idare kuruluşları ile il özel idareleri tarafından aktarılacak ödeneklerle gerçekleştirilecek yatırımlar birliğin hizmet ve görev alanı sınırlanmasına tabi olmaksızın yapılabilir. Değişiklik maddesi bu.
Şimdi bu değişik madde denilen maddeyi dün ben zaten mecliste okudum. Kabul tarihi yirmi dört yedi iki bin sekiz dedim. Kanun no beş bin yedi yüz doksan üç dedim. Bu maddeye göre de Ayancık Köyler Birliği'ne kompresör alımı bizim anladığımız anlamda yapılamaz dedim. Ama Ayancık ilçeye kompresör alınmasını uygun görüyoruz ve destekliyoruz dedim. sekiz ilçeyi de destekliyoruz. Burada nerede sabit tesis kurulur, nerede iş makinesi alınır maddesi var. Bakanlıklar ve diğer merkezi idare kuruluşları ile il özel idareleri köylere yönelik hizmetlere ilişkin yapım, bakım, onarım işleri, bölünmüş yol, elektrik, köy yolu, içme suyu, sulama suyu, kanalizasyon yatırımlarını kendi bütçelerinde bu hizmetler için ayrılan ödenekleri köylere hizmet götürme birliklerine aktarmak suretiyle gerçekleşebilirler. Ç bendine göre de protokol yaparlar. Biz bunların hepsini dün anlattık, evvelsi günü anlattık. Biz sadece Ben artık anlamaya başladım. Bu mecliste bir anlaşılma sorunu var. yirmi yedi dört iki bin sekiz tarihi beş bin yedi yüz doksan üç Taksim kırk dört maddesini biz bulamadığımızı söyledik. Bulursanız bize verin dedik. Bizim bulduğumuz kabul tarihi yirmi dört yedi iki bin sekiz olan kanun nosu beş bin yedi yüz doksan üç olan kırk dördüncü maddesi de idarenin ve bizim tarafımızdan aynı anlaşılan maddesini okuduk. Bunu söyledik biz. Biz başka bir şey söylemedik. Konu bizim tarafımızdan çok net anlaşılmıştır. Başka hiçbir sorun yok.
Mehmet Bey'e sabah o gündem maddesi, e, o maddeyle ilgili, kom seyyar kompresörle ilgili veya sabit kompresörle ilgili Ayancık ilçesinin soru, ben de soruyu yönelttiğimizde Mehmet Bey bu maddeye göre alınabileceği ile ilgili ifadesini beyan etti.
Şimdi başkanım daha önce iki bin on iki yılında biz e, bu ve, bu ve buna benzer hizmetler için birliklere yaklaşık dört milyon sekiz yüz bin lira gibi bir rakam aktardık. Ve bu aktarmaların tamamı denetimlerden geçti. Şu an için e, iki bin on iki yılı için bunlarla ilgili bir sıkıntımız yok. Yani burada da zaten aktardıklarımızın mesela bir tanesi Durağan'da bir kompresördü. Hatırlıyorsanız Durağan kompresörü için de Durağan Köylere Hizmet Götürme Birliği'ne iki bin on iki yılında aktarma yaptık.
Yapılan protokolde e, köylerin altyapı hizmetlerinin yapılabilmesi için bu kompresörün alınması ile ilgili bir protokolle bu işi bağlayacağız.
Tabii takdir meclisin, takdir meclisin ama ben daha önceki uygulamalar konusunda bilgi verdim. Ee, bahsi geçen köy yolu işi zaten kompresörle yapılan, yani kompresörle malzeme kırılan bir şey olduğu için ben bunun da bir e, sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Takdir gene de meclisin ama yani meclisin.
Hayır, biz e, Mehmet Bey'in görüşleriyle hareket etmeyiz. Biz kendi görüşlerimizle hareket ederiz. Mehmet Bey'den bilirkişi olarak da biz bu konuda bir şey almamıza ihtiyacımız yok. Başka grup görüş alabilir. O başka grubun veya bağımsız üyenin sorunudur. Yani bizim öyle bir görüşe ihtiyacımız yok. Biz şunu söylüyoruz. Daireden madde gelirken anlaşılır, bulunur maddeler önümüze getirilecek. Biz onları şık baktığımız zaman bulacağız. Biz sadece bunu söylüyoruz. Biz zaten bu maddeyi bulduk. Aynı şeyde anlaştık. Bizim ne anlatmak istediğimiz de ortaya çıktı. Konu bizim açımızdan bitmiştir.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
yirmi dakika ara veriyoruz.